Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Haziran Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün BIST 100 endeksi %2.19 düştü arkadaşlar. Ve 102 milyar işlem hacmi olmuş BIST 100'de. Banka endeksi de %0.82 düşmüş. Gün içerisinde düşüşler daha fazlaydı ama kapanışa doğru biraz toparlandı. Bugün bizde arkadaşlar Bank of America en çok net alım yapan kurum oldu. BOFA müşterileri bugün 1 milyar 840 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla Koç Holding hissesi alınmış. Koç Holding'de net alış 373 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 366 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde 210 milyon TL. Ford Otomotiv'de 170 milyon TL. Mavi Giyim'de de net alış 139 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bugün Almanya DAX endeksi de %1.09 düşüşte kapattı. Alman borsası bizden daha az düşmüş ama Alman borsasında şöyle bir durum var. Tarihinin en yüksek seviyesinden fiyatlanıyor arkadaşlar zirvelerde. Aynı şekilde İngiltere borsası da tarihinin en yüksek seviyesinde. İngiltere borsası da bugün %0.46 geriledi. İsrail'in yapmış olduğu saldırı tüm dünya borsalarını vurdu ama bizdeki düşüş biraz daha fazla olmuş gözüküyor. Şimdi BOFA tarafında bugün nette en fazla satılanlarda da Pegasus birinci sırada. Pegasus hissesinde net satış 476 milyon TL oldu. Aselsan'da net satış 461 milyon TL. Türk Hava Yolları hissesinde net satış 273 milyon. Akbank'ta net satış 247 milyon TL ve gübre fabrikalarında net satış 129 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Aksa Enerji'nin kayıtlı sermaye tavanını artırım haberi var. Bu genel kurulda da onaylanmış arkadaşlar. Aksa Enerji'nin kayıtlı sermaye tavanı 4 milyar 750 milyon TL'den 10 milyara çıkıyor. SPK'dan onayı şirket 27 Mart'ta almış ve genel kurulda da bu onaylanmış. Koç Metalurji'nin sermaye artırım haberi var. Burada arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı %449 oranında bir bedelsiz sermaye artırımı, yapılan açıklama bir güncellemeymiş. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 2 milyar 45 milyon TL. Şirketin mevcut sermayesi 455 milyondan 2 milyar 500 milyon TL'ye çıkacak.
SPK'ya da bugün başvuru yapılmış. 13 Haziran 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yapmış şirket. Yine Aksa Enerji'nin kar payı dağıtım haberi var. Aksa Enerji kar payı dağıtımı yapmayacakmış arkadaşlar. Genel kurul toplantısında pay sahiplerimizin onayına sunulmuş ve bu da onaylanmış arkadaşlar. Aksa Enerji kar payı dağıtımı yapmayacak. Konsormatik'in bir ihale haberi var. Burada rakam oldukça iyi. Kazanılan ihalede sözleşme imzalanması. Kontrolmatik bugün %4 düşmüş arkadaşlar. Bugün %4 düştü. Ve şu anda da hissenin bulunduğu seviyeler Ekim 2022'de görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Burada ihalenin konusu arıtma tesisi ek ünite inşaatı. İhaleyi açan taraf İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü. Sözleşme imzalanmış. İhale bedeli 2,5 milyar TL. Açıklama şöyle: şirketimiz 11 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta duyurduğu üzere Türkiye'nin altyapı yatırımlarına katkı sağlama vizyonu doğrultusunda önemli bir gelişme niteliğindeki İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen arıtma tesisi ek ünite yapımı ihalesinde 2,5 milyar TL bedelle en avantajlı teklif vererek birinci olmuş ve ihale sözleşmesi bugün itibariyle imzalanmış. Söz konusu proje İstanbul'un artan nüfusu ve kentleşme dinamikleri doğrultusunda atık su arıtma kapasitesinin artırılmasını, çevre sağlığının korunmasını ve sürdürülebilir altyapı çözümlerinin hayata geçirilmesi açısından büyük öneme sahiptir. Evet, Kontrolmatik bu ihalede sözleşme imzalamışlar arkadaşlar ama hisse bugün %4.1 düşüşte kapatmış. Manas Enerji'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. SPK başvuru tarihi 16 Mayıs 2025 arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 400 milyondan 800 milyona çıkacak. Burada haberde bir düzeltme yapılmış. Düzeltmenin sebebi de kayıtlı sermaye tavanı süresi sermaye piyasası kurulunca verilen kayıtlı sermaye tavanı izni 2025-2029 yılları için geçerlidir olarak değiştirilmiştir. SPK'ya 16 Mayıs'ta başvuru yapılmış. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi de 17 Haziran 2025. Yani haftaya salı günü arkadaşlar. Yine Silverline'in kar payı dağıtım haberi var. Silverline'da kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Yine Smart Güneş Enerjisi'nin bir yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle: şirketimizin bağlı ortaklığı Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama AŞ ile yurt içinde yerleşik kurumsal bir müşterisi arasında iki farklı proje için toplam tutarı KDV hariç 24 milyon 570 bin ABD doları tutarında 2 adet güneş paneli satış sözleşmesi imzalanmıştır.
Söz konusu projelerde şirketimizin Aliağa Entegre Üretim Tesisinde üretimi yapılan yerli güneş hücreleri kullanılarak üretilecek olan yerli güneş panelleri kullanılacakmış. Smart Güneş Enerjisi de bugün %3.4 düşüşte kapatmış arkadaşlar. Yine Başkent Doğalgaz'ın kar payı dağıtım haberi var. Başkent Doğalgaz kar payı dağıtımı yapacak. İşlem gören C grubuna hisse başına nette 1 TL 70 kuruş kar payı dağıtımı yapılacakmış arkadaşlar. Kesinleşen nakit kar payı hakkı kullanım tarihi 18 Temmuz 2025. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarihte 22 Temmuz 2025. Burada arkadaşlar toplamda C grubuna 1 milyar 396 milyon TL nette kar payı dağıtımı yapılacak. Burada A, B ve C grubuna toplamda da 1 milyar 400 milyon TL nette kar payı dağıtımı şirket yapacak. Hisse başına nette 1 TL 70 kuruş yapıyor C grubuna. Evet, bu haber Başkent Doğalgaz'ın haberiydi. Sizlerle paylaşacağım son haberde arkadaşlar şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.